Yapmışım, şey yapmışım. Her şeyi yok diyor.
Musti. Aa, yiyorsun o çok güzel.
Yiyorum yiyorum.
Nasıl makarna chopsticks'le yiyorum ya?
Alabilirsem yiyeceğim. Aha. Şimdi ne kadar acı? Bütün yemeğimi bozar mı?
Az, az, çok değil. Sorun yok.
Elle ya. İnsanın aslı budur. Elle yiyordu bizim atalarımız. Nereden çıktı? Yok bilmem chopstick ne.
Afrika'nın wasabi imtihanı. Nasıl?
Burnuma geldi lan. Hmm. Ama sevdim.
Japonların tereyağı bu ya.
Ama şöyle bir burnuna gelen, kulaklarına gelen bir acı var.
Evet evet.
Kendi kendi dağılıyor. Ne kadar müthiş bir şey.
O zaman ben de bu kadar alalım.
Maşallah.
Yoshi'ye bak sen ya.
Berbat olacak. Vah!
Bayağı bayağı koymuş.
İtadakimasu.
Çok koymuş ya. Hadi Yoshi. Gerçek Japon değil. Ben yedim bak devam ettirdim. Ay gördün ha? Ne oldu? Japon. Bak benim yediğim ve içime hazmettiğim anı da koyalım. Kim daha Japon görülsün.
Çin, Çinliler Japon yemek sevmezler ya.
Sonra kalkıp bıçak
Fazla fazla.